Bugün şundan konuşacağız. Başkalarını dinlemek mi, kendi iç sesini dinlemek mi? Şimdi eğer siz kalbi yeterince temiz bir insansanız, bu da nasıl oluyor? Gerçekten egonuzu bırakıp içerideki o sese yönelmeniz gerekiyor. Hani melek ve şeytan var ya, şeytan sizin egonuz. Melek de sizin iç sesiniz. Yani burada iyi ile kötünün olması gibi, ışığın olup olmaması gibi, siyahla beyaz gibi ikiye ayrılıyorlar. Siz egonuzu dizginleyebildiğiniz sürece, tarotta 8. karttır, güç kartıdır. O zaman gerçekten iç sesinize ulaşabiliyorsunuz. Yani kalbinizle düşünmeyi öğrenmeniz gerekiyor ki kalp düşünebilen bir organdır. Onun da aynı beyin gibi sinapsları vardır, nöronları vardır ki bu kanıtlandı. Çok fazla dillendirilmese dahi bazı şeyler. Bu açık ve nettir. Sizin egonuzu dizginleyip, çünkü o hep olacak, siyah hep olacak, beyaz olduğu gibi. Sizin egonuzu dizginleyip kalp sesinizi dinlemeyi öğrenmeniz gerekiyor. Ve siz gerçekten kalp sesinizi dinlemeyi öğrendiğiniz sürece doğru bir şekilde bu hayatta yol alabilirsiniz. Çünkü o sizi her daim iyiye yönlendirir, daha iyisine yönlendirir. Yani daha konforlusuna, daha kolayına. Acı olan egodur. O daha düşük seviyededir. Frekansı düşüktür onun. Siz onu bırakabildiğiniz sürece, ondan özgürleşebildiğiniz sürece yükselmeye başlarsınız. Yani iç sesinize dönmeye, yani beyaza çekilmeye, yani saf olana çekilmeye, yani tanrısal olana gitmeye. Aslında cennet dediğimiz şey de bu. Buna gittiğiniz sürece o zaman sizin korkularınız da artık ego ile birlikte yok olmaya başlar. Yani azalır bunlar. O zaman gerçekten özgürleşmeye ve mutlu olmaya başlarsınız. Aslında mutluluğun temel kavramı bu. Orada sakinlik vardır, huzur vardır. Her şey güzeldir. Çünkü artık o korkularınız kalmamıştır. Aslında biz burada bu dualiteyi yaşıyoruz. Bu hayatta bunun için varız. İşte hayatımız şey değil yani işte şunu yapmak, bunu olmak, onun gibi. Hayır, biz ne için yaşıyoruz? Cennete gitmek için. Ama cennet ne? Cennet senin içindeki iç sesin, senin var olma amacın, senin varoluşun kaynağı, özün aslında. Sen özüne gidiyor oluyorsun. Şimdi biri sana tavsiye verdiğinde, şunu şu şekilde yap dediğinde önce şöyle yapman gerekiyor. O insana bakman gerekiyor. O istediğin şeye o ulaşmış mı? Şöyle örnek verelim. Zengin olmak istiyorsun ama çok zengin olmak istiyorsun. İşte böyle yatların, katların, her şeyin. Şimdi bakıyorsun sana tavsiye veren insana ne yapıyor? İşte şöyle şöyle çalışıyor. Tamam. Peki bu insan bunu yaparak zengin olamadı. O zaman senden bunu istiyorsa aslında senin de zengin olmamanı istiyor. Değil mi? Çünkü onun yaptığı o şey işe yaramamış. Ve sen de aynısını yapmanı istiyor. Şimdi burada bir seçim yapman lazım. Dönüp fark etmen lazım. Ben onun söylediğini yaparsam onun gibi olacağım. Ama eğer onun söylediği gibi yapmazsam onun gibi olmayacağım. Şimdi sen onun gibi mi olmak istiyorsun yoksa farklı mı olmak istiyorsun?
Tamam, eledik, farklı. Bizim istediğimiz şey yapan kim var? Onu bulmamız lazım. O nasıl yapmış onu öğrenmemiz lazım gibi. Burada aslında egodan özgürleşiyorsun, korkulardan özgürleşiyorsun. Neden? Sana onu söyleyen kişi seni yönlendirmeye çalışıyor, sana güven vermeye çalışıyor, seni güvenli sulara çekmeye çalışıyor. Ama aslında bilmediğin yerdeki özgürlük var ya, o korktuğun yer aslında hani bilinmezlikten korkuyorsun çünkü sana o korkularıyla şey çekiyor. Kendi korkularıyla güven vererek seni konfor alanına çekmeye çalışıyor. Ama sen o konfor alanından çıkarsan aslında yeni yerin korkulacak yer olmadığını, asıl korkuyu aştığın yer olduğunu göreceksin. Korkuyorsun, rahat alana gidiyorsun ve risk almıyorsun. Risk almıyorsun ve ne oluyor biliyor musun? Risk almaktan korktuğun için ama aslında tam da korktuğun yerdesin. Sen daha fazlasını istiyorsun. İç sesin diyor ki sana daha fazlasını yapabilirsin. Ama sen diyorsun ki hayır korkuyorum, ben burada kalacağım konforumda. O zaman ne oluyor? O rahatlık, o daha iyisi aslında huzurlu olan yer. Aslında senin korktuğun şey oraya, orada olmak değil, oraya çıkmak değil. Senin korktuğun şey o riski almak. Çünkü egon sana diyor ki hayır işte ondan korkmalısın, burada kalmalısın. Hayır, o aslında senin olduğun yerde korkuyla besliyor. Oraya çıksan öyle olmayacak. İşte bununla seni kandırmaya çalışıyor. Senin burada hep seçimler yapman lazım. Ya ben şu anda bunu yaparsam ne olur? Daha iyisi olur. Risk alırsam her zaman daha iyisi olur. Çünkü eğer ben iç sesimi dinleyerek bir şey yapıyorsam, hareket ediyorsam ve her daim gelişime odaklandıysam o zaman gelişeceğim. Bu farklı bir şey. Farklılık bizi her zaman geliştirir ve büyütür ve dönüştürür. Ve dönüştükçe daha iyiye gideriz biz. Ama biz sürekli bir şekilde olduğumuz yerde kalırsak bu aslında şey gibi zannediyorsunuz ki bir yolda yürüyorsunuz. Merdiven çıkmaktan korktuğunuz için hayır. Yürüdüğünüz yol zamanla bataklık gibi sizi içine çekmeye başlar ve her türlü daha kötüye gitmeye başlarsınız ve bunun sonu asla olmaz. Bu hayatta daha iyisini istiyorsanız risk almanız gerekiyor ve iç sesinizi takip etmeniz gerekiyor. Çünkü size tavsiye veren herkes kendi korkularıyla veriyor olacaktır. Yani gerçekten orada olmayan o insanların hepsi etrafınızda. Onlar kendi öğrenilmiş çaresizlikleriyle yaşıyorlar ve onların tavsiyelerini dinlediğiniz sürece onların seviyesine kalmaya mutlak zorundasınız. Eğer siz daha fazlasını istiyorsanız o zaman o merdivenlere çıkmaya göz olacak, o riskleri alacak, iç sesinizi takip edeceksiniz. Yalnız olsanız dahi orada size emin olun birileri karşılayacak ve çok daha güzel bir hayat olacak. Ama bu seçimi sizin yapmanız gerekiyor. <laughs>